Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde atışların giriş kısmı olan serbest düşmeyi konuşacağız. Burası gerçekten çok önemli. Çünkü burayı anladığım vakit aşağıdan yukarıya atış hareketi, yukarıdan aşağıya atış hareketi, yatay ve eğik atışı tümüyle %75'ini anlamış olacaksınız. Başlıyoruz serbest düşmeyle. Şimdi arkadaşlar, bir cismi sürtünmesiz bir ortamda serbest bıraktığımız zaman aşağı doğru hareketini sağlayan kendi ağırlığıdır. G. Yani M çarpı G şeklinde yazalım. Şimdi aşağı doğru hızlanacak, bir ivme kazanacak. Bu durumda Newton hareket yasalarının ikinci yasası olan temel yasada diyor ki cisim üzerindeki net kuvvet cisme ivme kazandıracaktır. Net kuvvetimiz burada cismin kendi ağırlığı. Mg yazarsak M çarpı A'dan M'ler sadeleştiğinde cismin ivmesi yerçekim ivmesine eşittir. Ve yerçekim ivmesini biz 10 metre bölü saniye kare olarak biliyoruz. Şimdi ivmenin tanımını da bilmemizde fayda var. İvme dediğimiz şey nedir? İvme birim zamanda cismin hızındaki değişim demektir. Şimdi cismin hızı her saniye içerisinde kaç değişmesi gerekiyor? 10. Diyelim ki buradan buraya 1 saniyede geldi. Şundan şuraya 2 saniyede, 3 saniyede, 4 saniyede ve yere çarpmış oldu. Her saniyede 10 hızlanacaksa cismin buradaki hızı 10 metre bölü saniye. Burada 20 metre bölü saniye, 30 metre bölü saniye ve yere metre bölü saniye yere 40 metre bölü saniye hızla çarpmış oldu. Sallıyorum, adam size dedi ki 9 saniyede cisim serbest düşmede yere çarptı. Burada o zaman 90 metre bölü saniye hızla çarpar deriz. Sallıyorum 11 saniye sonra yere çarpma hızı nedir diye sordu. O zaman 110 metre bölü saniye dersiniz. Gibi gibi. Yani son hız eşittir ivme çarpı geçen süre şeklinde kafamızda kodlayalım. İvmemiz de 10 olduğu için son hızımız eşittir 10t. Bu formül harekette anlatacağım. Oradan ispatını yaparak da tekrar sizlere hatırlatmış olacağım. Arkadaşlar hız olayı bu. Şimdi bir de önemli yer her saniye aralığında ne kadar yol alacağı. Bunu birçok yoldan çıkartabiliriz. Çok tatlı bir şekilde ben grafikten çıkartmak istiyorum. Şu şekilde yapalım. Hız zaman grafiğinin alanı bize yer değiştirmeyi verir. Şimdi şöyle bir grafiğimiz olur. Nereden çıktı bu? 1 saniyede hızımız 10. 2 saniyede hızımız 20. 3 saniyede hızımız 30. 4 saniyede de hızımız buradan 40 oldu. Bilgi neydi? Hız zaman grafiğinin alanı aldığı yolu verir deriz. Hemen hesaplayalım. Şuranın alanı 10 çarpı 1 bölü 2'den 5. Ayırırsak burası da 5. Ayırırsak burası da 5. Şurası da 5. Burası 10, burası 20, burası da 30. 1 saniyede alacağı yol 5 metre. 1 saniye sonra alacağı yol 15 metre. 1 saniye sonra alacağı yol 25, sonra 35 metre. Şimdi arkadaşlar buraya da dikkat edin. Bak, inci saniye ve saniye olayları da farklı burada. Şimdi bunu da değineceğim. Şimdi bunları tablomuza yerleştirelim. 1 saniyede 5 metre. Şuradan şurası demek ki 5 metreymiş. İkinci saniyede 15 metre. Şurası 15 metre. Sonra 25 metre. Sonra 35 metre. 25 metre, 35 metre. Bu yazdıklarım nedir? Bu yazdıklarım şu arkadaşlar. Birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye, dördüncü saniye. Bakın inci, üncü saniyeleri yazdım. Şimdi geldik diğer nerede karıştırırsınız onu sorayım. 1 saniyede 5 metre. 2 saniyede toplamı 20 metre.
3 saniyede 45 metre, 4 saniyede toplarsak 80 metre yol alır. Hadi grafikten çıkarttık. Bir de <clears throat> nereden çıkartalım? Formülden. X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 A T kare. Harekette bu formüllerin ispatını yapıyor olacağım arkadaşlar. Serbest düşmede ilk hız 0. O zaman alacağı yol 1 bölü 2. Artık bizim hareket ivmemiz yerçekim ivmesi olduğu için 10 yazdım. T kareden. Buradan da x eşittir 5t kare. Ne demektir bu? T yerine 1 yazarsak 1 saniyede 5 metre yol alır. 2 yazarsak 2 saniyede 20 metre yol alır. 3 saniyede 9 çarpı 5'ten 45 metre. 4 saniyede 16 çarpı 5'ten 80 metre diye ilerler. Bakın hem formülden çıkarttık hem de grafikten çıkarmış olduk. Şu anda benim anlattığım ilk hızsız yerçekimi ivmesinin 10 olduğu ortamda ve sürtünmesiz ortamda serbest düşmeye kalan cismin, bırakılan cismin hızı ve aldığı yolu konuştuk. Bir de son olarak şöyle bir pratik yöntem de yapabiliriz. Mesela kaç metredir değil de oran sorduğu zaman h cinsinden yazabiliriz. Burada 1 saniyede 5 metre yol aldı ya. O zaman 1 saniyede ben h yol aldığını söylersem 15 metreyi de, yani burada h 5'e eşit oldu. 15 metre. 3h, sonra 5h, sonra 7h, 9h, 11h diye yoluna devam eder. Şimdi bu neden önemli dedik? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Ben burayı sildim. Bakın şurası yok. Şurası yok. Bu ne demek? Cisim 10 hızla aşağı atmak demektir. Bu grafiğin aynısı. Buradan itibaren aynı. Değişen hiçbir şey yok. Artık serbest düşme değil de ne oldu? Yukarıdan aşağıya atış hareketi oldu. Hadi buradan sildim. Ne oldu? 20 ile aşağı atılan 25, 35 diye yoluna devam eder. Okları yukarı çevirirseniz ne olur? Yani 40 ile yukarı doğru fırlatmak da yani aşağıdan yukarıya atış hareketi oldu. Grafiğin aynısı, bu tablonun aynısıyla karşılaşacaksınız. 40 ile gönderdin. İlk saniyede 35 metre, sonra 25 metre, 15 metre ve 5 metrede de durdu. Maksimum yüksekliğimiz 80 oldu. 80 metre. Bir de aşağı inecek. 4 saniyede çıktı. 4 saniyede indi. Bunun çıkışı 4, inişi 4. Toplam 8 saniye boyunca uçmuş oldu. Yani ben burada neleri anlattım? Serbest düşmede detaylı bir şekilde işledim. Sonrasında şu kısmı sildiğin zaman, bakın orayı kapatın, görmeyin. Yukarıdan aşağıya atış hareketini görüyoruz. Alttan okları yukarı çevirirsen aşağıdan yukarıya atış hareketi oldu. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.